Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhaba. Malumunuz Şubat ayındayız ve maalesef ki geçen sene Şubat ayında çok kötü bir felaket yaşandı. Biliyorsunuz Kahramanmaraş merkezli depremimizde çok büyük sayıda canlarımızı yitirdik. Özellikle bununla ilgili geçtiğimiz Dünya Engelliler Günü'nde İstanbul Üniversitesi Enuygar Engellilik Uygulama ve Araştırma Merkezi ev sahipliğinde çok güzel bir kongre gerçekleşti. Özellikle kongre ev sahiplerinden ve konunun her zaman olduğu gibi uzman ismi Profesör Doktor Resa Aydın hocamızla evlerinize konuk oluyoruz. Engelsiz Sesler'den yapım Ayşe Öz Yılmaz Giröz, teknik yapım Mehmet Bahar ve siz değerli dostlar için Engelsiz Sesler hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi selamlayarak yüksek müsaadenizle hocamıza hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz Engelsiz Seslere.
Hoş bulduk Deniz. Teşekkür ederim davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz hocam katıldığınız için. Hocam dilerseniz neden böyle bir kongre gerçekleşti? Yani hangi ihtiyaçtan dolayı böyle bir şey oluştu da siz böyle bir kongre düzenlediniz? İsterseniz oradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Şimdi tabii deprem ülkemizin bir gerçeği. Uzun süredir biz bu gerçekle yüzleştik 99 depreminden sonra ve zaman zaman bununla ilgili hep toplantılar yaptık. Biz İstanbul Üniversitesi Engelliler Uygulama Araştırma Merkezi olarak geçen sene 20. yılımızı idrak ettik. Engellilikle ilgili çalışan üniversitelerde böyle benzer merkezler var ama biz en eskilerinden biriyiz, belki de en eskisiyiz. Biz çalışmalarımız sırasında şunu gördük. Sadece engelli öğrencilerle değil, engelli çalışanlarımızla da birlikte çalıştık. Hep onlarla da çalıştığımız zaman İstanbul gibi bir yerleşke, yani bizim yerleşkelerimizin İstanbul'da bu böyle bölgelerde deprem anında olabilecek şeylerden her zaman özellikle engelli kişilerin daha çok etkileneceğini, daha zorlukla özellikle karşılaşabileceğini biliyoruz. Bu nedenle hep bu konu bizim için en üstünde durduğumuz konulardan biriydi. Ve zaman zaman bununla ilgili Jeofizik Mühendisleri Odası'nda da böyle çalışmalar yapan çok değerli bir mühendis arkadaşımız var, Baran Koruklu. Onunla da irtibatlı olarak onun da yaptığı toplantılara katıldık. Onları buraya davet ettik. Yani her sene bir, iki senede bir, senede bir böyle toplantılar yapıyorduk. Özellikle engelli çalışanlarımız çünkü daha çok etkilenebilirler. Öğrenciler Farklı okullarda oluyor ama çalışanlar hep aynı binalardalar. Biz bunu hep önceliklendiriyorduk. Sonra 6 Şubat depremiyle karşılaştık. Daha da yakınımıza geldi ve burada artık birazcık daha neler yapabiliriz daha fazla konuşmaya başladık ve 3 Mart'ta biz bir panel yapmıştık. En Uygar'la depreme hazırlık, önlem al güvende kal diye bir panel. Yani burada birazcık neler yapabileceğimizi, ne yapmamız gerektiğini kendi çalışanlarımızla birlikte, buradaki uzmanlarla, sivil savunma uzmanımız çok bizimle birlikte çalışır. Onlarla birlikte bunları konuştuk. Yine Baran'ı davet ettik, diğer mimarları, uzmanları. Biz kendi bölgemizde özellikle ve üniversitemizde çalışanlarımızı, öğrencilerimize alabileceğimiz önlemleri acil olarak ortaya koymaya çalıştık. Ama bu tabii herkese uyarlanabilir. Ve işte bir form hazırladık çalışanlarımızın doldurması için. O formları gönderdik. Onlar doldurdular. Bir takım önlemler konusunda fakülte, yüksekokul ve diğer bütün çalışan idari birimlere, engelli kişilere neler yapılması gerekiyor, işte bina tahliyelerinde ne olacak, onlara özel alınacak önlemler, işte birkaç tanesinden isterseniz bahsedeyim. Mesela alt katlarda çalıştırılmaları gerekiyor görevli personelin.
Evet, lütfen.
Sık sık bu tür tatbikatlar yapılması gerekiyor belirli aralıklarla. Çünkü bu insanların gerçekten bu konudaki farkındalıklarını arttırıyor. Çalıştıkları yerlerde işte her zaman söylediğimiz evlerinde <clears throat> bulunan şeyleri düşmeyecek şekilde düzenlemeleri, dışa açılan kapıları kullanmaları, çıkış yollarını genişletmeleri, acil çıkışların aydınlatılması, işitme engeller, görme engeller için farklı ihtiyaçlar. Bunlarla ilgili bilgilendirmeleri idarecilere, kurum yöneticilerine yaptık. Ve biraz o konuda da takip çalışması yapmaya çalıştık. Tabii burada kişinin kendi tatbikata çok önem veriyorum ben. Tatbikat sırasında sık sık yaptığınız tatbikatlarda kişinin farkındalığı artıyor ve o beden alışkanlığıyla o çöp kapan tutum pozisyonu nerede duracak, çalıştığı yerde veya okulda olabilir çocuklar. Yani bunlarla ilgili bir farkındalık artıyor. Çünkü mimari açıdan tabii Türkiye'de çok büyük çalışmalar var. İşte binalar yenileniyor, yapılıyor ama bunları her zaman birey olarak kontrol edemiyoruz ya da merkez olarak, ama biz kişiye özel önlemleri ve ailesinin yapacaklarını öne aldık. Daha sonra şunu fark ettik Deniz, burada sadece deprem gerçeği yok tabii. Engelliler özellikle geçirdiğimiz pandemi sürecinde orantısız olarak olumsuz etkilendiler. Çok daha fazla olumsuz etkilendiler her açıdan. Bilgiye erişim açısından da, pandemiden etkilenme açısından da, pandemi sırasındaki önlemlerin, o sosyal mesafelerin, engelli bireylerin kişisel ihtiyaçlarını çok çok zorlaması açısından da ve hastalanma açısından da bazı engelli gruplar daha çok olumsuz etkilendi.
Sağlığa erişimde de olumsuz etkilendi. Çok boyutlu bir olumsuz etkilenme oldu. Yani aslında sadece depremde değil, pandemide de çok daha farklı etkilenmeler oldu. Biliyorsunuz bir de çok yoğun bir Türkiye'de bir Suriyeli engelli, Suriyeli göç dalgası oldu. Biz burada engelli öğrencilerle ilgili çalışan birimin sorumlusu olarak, birimler olarak burada da bu gerçekle karşılaştık. Engelli göçmen öğrencilerimiz daha fazla olumsuz etkilendiler. Bu kesişimsellik denilen hani intersectionality. Engelli ise daha çok etkilendi. Engelli ve kız öğrenciler çok daha fazla etkilendi. Engelli ve kız öğrenci ve eğer ekonomik durumu daha kötüyse daha da çok etkilendi. Bütün bunların ortaya konması için de şöyle bir şey düşündük. Dedik ki biz bu sene 1 Aralık'ta 3 Aralık Engeller Günü'nü her sene bir toplantıyla, bilimsel toplantıyla insan hakları bağlamında değerlendiriyoruz. O farkındalığı o şekilde oluşturmaya çalışıyoruz. Bu bir insan hakkıdır. İnsan hakları üzerinden gidelim. Biz bu sene olağanüstü zamanlarda engellilikte karşılaşan, engelli bireylerin karşılaştığı bu farklı durumları göç, Covid, pandemi, deprem ve tabii diğer afetler de olabilir. Seller, yangınlar, kazalar. Bunlarla ilgili durumlar nedir? Bu kişiler neler yaşıyor? Bu deneyimleri inceleyelim ve bildiri çağrısı açtık. Ve tabii bir de kapsayıcı afet yönetimi nasıl olur? Bunu da tartışalım istedik. Böyle bir toplantı düzenledik.
Ah evet hocam. Şimdi esas soruya siz geldiniz aslında. Benim sormam gerekiyor ama hocam gerçekten kapsayıcı afet yönetimi nasıl olur? Buyurun hocam, ben size soruyorum.
Yani tabii nasıl olduğunu söylemek kolay da uygulaması çok da kolay değil belki. Hani bu da bilimsel olarak çalışılması gereken bir şey.
Aha.
Ama tabii bunun uygulamaya getirilmesi için mutlaka çok fazla şeyler yapılması gerekiyor. Yani biz kendi yöntemimizle şöyle bulduk. Tabii bizim engellilik çalışmaları, engellilik araştırmaları adında bir de yüksek lisans programımız var. Burada birazcık daha engellilik araştırmalarını interdisipliner bir biçimde farklı disiplinlerin perspektifiyle uygulamalı olarak özellikle ortaya koymaya çalışıyoruz. Yine o perspektifle biz insan haklarını temel açı olarak alıyoruz. Her ne kadar ben bir tıp doktoru, rehabilitasyon uzmanı olsam da hani bunun hukuk bağlamında yürütülmesi gerekiyor. Dolayısıyla burada da biraz ona ağırlık verdik. Tabii ki sağlığa erişimde Covid'de çok sıkıntı yaşandığını biliyoruz. Dünya Sağlık Örgütü böyle bir rapor yayınladı. Biz de engellilik çalışmalarında böyle 4 tane çalışma yaptık. Yani engellilik araştırmalarında öğrencilerimizin test çalışmalarıydı. Covid-19'da İnsanlar, engelli insanlar ne deneyimlediler? Yani nöromüsküler hastalığı olanlar ne deneyimledi? Zihinsel engelli çocuğu olan aileler ne deneyimledi? İşte serebral palsili ailelerin çocukları, aileler ve çocuklar ne deneyimledi gibi, öğrenciler ne deneyimledi, engelli öğrenciler. Herkesin farklı deneyimi var. O deneyimleri eğer mutlaka insanlardan sormazsanız hani ezbere gitmiş oluyorsunuz. Bir kere o bence çok önemli. Burada yaşanan deneyimin üzerinden ihtiyaçları belirlemek ve o ihtiyaçlara göre de planlama yapmak gerekiyor. Ve deprem açısından da baktığınızda bu deneyimlerin çok fazla dile getirilmediğini, araştırmalarda öne çıkmadığını görüyorsunuz. Bütün bunlar öne çıktıktan sonra da hukuki boyutu bunun çok önemli. Biz bu toplantıda hukuki boyutu da ele aldık. Özellikle afetlerde hukuki boyutu çok detaylı olarak iki panelde, sempozyumda incelendi. Özellikle burada Birleşmiş Milletler'in engelli hakları ilişkin sözleşme çerçevesindeki yükümlülükler ve özellikle Sendai belgesine göre mevcut olan haklar, orada belirtilenler ayrıntılı olarak hukukçu hocalarımız tarafından dile getirildi. Ve kapsayıcı afet yönetimine gidişte aslında arkamızda hukuki bir temelin olduğunu gördük. Ama bunun uygulamasını yapmak açısından hem farkındalıkların oluşması, hem bu elimizdeki hukuki dayanakların uygulamada ilgili birimler tarafından, işte mimari tarafından, yönetimler tarafından, idari yönetimler tarafından gerçekten uygulanması konusunda birazcık daha detaylı bir çalışmaya ihtiyaç olduğunu, bir eylem planı yapılmasına ihtiyaç olduğunu görüyoruz. Burada tabii biz bir kıvılcım ateşleyelim diye düşündük. Çünkü şunu görmüştük, başında da söylediğim gibi, engelli bireyler bütün özel durumlarda, bütün olağanüstü durumlarda diğer bireylere göre daha farklı, daha olumsuz etkileniyorlar. Yani bunlarla ilgili farklı saptamalar yapılıp farklı ihtiyaçlara göre düzenlemeler yapılması gerekiyor. Bu düzenlemeler konusunda da yasal dayanaklar dahilinde uygulamaya geçilmesi gerekiyor. Yani yapılması gereken kapsayıcı afet yönetimi dediğimiz şeyin bir konu olarak ortaya konması ve bu konunun biz burada şeyi çok önemsiyoruz. AFAD'ın çok güzel çalışmaları var ve biz mesela Beyaz Baston Festivali yapmıştık Ekim ayında.
Evet.
Bizim kampüsümüzde ikinci kez gerçekleşti. Çok çok güzel bir festival. Bu festivalde görme engelli ve diğer engelli bireyler farklı çözümleri standlarda deneyimliyorlar 2 gün boyunca. Ve bu da bizim için üniversitemizde yapılmasının çok büyük bir memnuniyetle karşıladığımız bir etkinlik oldu. Oraya da AFAD'ın deprem tırını çağırdık mesela. Orada engelli insanlar da bu deprem tırında deprem simülasyonu yaşadılar. Bu tür şeyleri çok önemsiyoruz. Yani hem AFAD bunu daha yakından deneyimledi. AFAD yetkilileri, yöneticileri bizim engelli bireylerle daha fazla etkileşime girdiler ve daha fazla çalışma yapmak istiyoruz onlarla.
Aslında güzel bir etkileşim olmuş.
Hem de evet, o kapsayıcılığı ben böyle anlıyorum. Biraz uygulamada bireylerin, kişilerin farklı alanlarda birbirlerini bulmaları ve onların ihtiyaçlarını görmeleri olarak anlıyorum. Başka bir uygulama söyleyeyim. Baston Festivali'nde mesela ilk yardım eğitimi konusunda da bir standımız vardı. Tıp öğrencilerine bu konuda derneğimiz bir sunum yaptı, bir çalışma yaptılar birlikte. Ve ondan sonra bu öğrenciler bildikleri ilk yardım eğitimini görme engelli ve diğer engelli bireylere de uyguladılar. Ama maketlerle birlikte. Yani ilk yardım eğitiminin de bütün engelli bireylere verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Böyle de bir çalışma yapmayı yine düşünüyoruz önümüzdeki dönemde. Yani engelli insanların da özellikle depremde de böyle ama diğer başka şeyler için de kendilerinin de bu eğitimi almaları hem yakınlarına müdahale edebilmeleri için hem de kendileri açısından çok çok iyi olur diye düşünüyoruz.
Hocam sadece engellilik olarak değil de gerçekten aslında hepimizin bir parça olsun ilk yardım eğitimine ihtiyacımız var aslında. Aslında çok güzel bir çalışmaya imza atmışsınız siz burada.
Daha atmadık ona da hani öyle bir çalışma planı oluşturmaya önümüzdeki dönemde hedef koyduk. Yani bunun ilk yardım eğitiminin kapsayıcı bir şekilde engelli insanlara verilebilmesi ve o engelli kişilerin bir kısmı almış olan engelli insanlar da var. Bu insanların en azından kendilerini daha güvende hissetmelerinde yol açacağını düşünüyorum. Çünkü bilmediğiniz bir şeyden korkarsınız. Eğer birazcık onu kontrol edebildiğinizi düşünürseniz o korkunuz azalır.
Evet.
O açıdan da çok olumlu bir etki yapacağını düşünüyoruz.
Daha önce eski yayınlarımızda ortak karara bağladığımız bir konuydu bu. İnsan bilmediğinden korkar demiştik yayında. Hocam özellikle yönetimler ve çözümler açısından bakacak ve ele alacak olursak gerçekten kapsayıcı deprem yönetimi olarak engelleyen özellikle ortaya çıkan sorunları neydi? Belki biraz da onların hatırlatılması gerekir. Buyurun, hazır vaktimiz varken.
Deprem açısından bakıldığında mı?
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bunlarla ilgili bu söylediğim her şeye bizim İstanbul Üniversitesi enuygar.istanbul.edu.tr sayfasından raporlarına, bilgilerine ve özet kitabımıza ulaşabilirsiniz. Yani biz bildiri çağrısı yaptığımızı söylemiştim.
24-25 tane seçilmiş bildiriyi, sadece sözel bildirilerden oluşan bir sempozyumdu. İlk bir açılış panelinde sadece uzmanlar vardı. 4 konuşma. Ondan sonrası hep İstanbul, yani Türkiye'nin her yerinden hibrit bir sempozyumdu. Katılanlar oldu ve özet kitapta yayınlandı. Burada ayrıntılı olarak hani görebilirsiniz isteyenler, merak edenler ve daha sonra bununla ilgili de bir kitap çalışması da yapacağız. Hani bu bildirilerin içinden yine seçilmiş veya isteyen yazarlar bunu bir 10-15 sayfalık bir kitap bölümü olarak da yazarsa böyle bir kitap bölümü de yazacağız. Olağanüstü zamanlarda engellilik diye. Biraz daha istiyoruz ki daha fazla sizin söylediğiniz gibi deneyim olarak yaşanan deneyimler, yapılan araştırmalar engelli insanların üzerinde acaba bu insanlar ne deneyimlediler? Bunlarla ilgili çalışma yapılsın istiyoruz. Yani kulaktan kulağa hikaye şeklinde değil de bu bilimsel araştırma şeklinde, bunlar niteliksel araştırmalar olabilir. Yani kişilerin kendi söyledikleri, anlattıkları, deneyimledikleri bilgiler yine bilimsel yöntemlerle bize aktarılabilir. Bunların üzerinden daha fazla planlama yapmak daha kolay diye düşünüyoruz. Ama deprem için böyle bir çalışma şimdiye kadar elimize geçmedi. Ben özellikle çok istiyorum ki bu kitapta bu tür çalışma yapan arkadaşlarımız varsa 6 Şubat'ta veya daha önce daha farklı çalışmalar, bu çalışmaların da yayınlanmasını istiyorum. Yani engelli bir insan ne yaşadı depremde? Yani çıkarken ne yaşadı ya da ne oldu? Ama biz bunu sadece şimdilik gazete haberlerinden, işte bize aktarılan sosyal medyalar üzerinden gözlemleyebildik. İşte söyledikleri en büyük şeylerden bir tanesi işitme engelliler duymadılar. Seslenilen işte sesini duyan var mı bu çağrılara duyamadılar. Bedensel engelli insanlar yine kurtarılırken çok zorluk çektiler. Yakınlarından hep yardım gördüler gibi böyle işte kulağımızda, sizin de sosyal medyada hep duyduğunuz şeyler. Bunlarla ilgili çok fazla çözümler var aslında. Bütün engelli bireylerin yaşadıkları yerlerin belirlenmesi, onların çıkış planlarının, acil durum planlarının yapılması, haritalandırma gibi. Bizim de aşağı yukarı İstanbul Üniversitesi'nde yaptığımız bu acil eylem planında bu haritalamayı yaptık. Yani ne, kim nerede çalışıyor, yanına mutlaka birisi girsin, gelsin, hani onu kurtaracak bir kişi belirleyelim. Bizim şu anda tekerlekli sandalyeli çalışanımız yok ama bedensel engelli çalışanlarımız var. İşte onların çıkış planlarını yaptık vesaire. Bu yapılması gerekiyor bütün engelli insanlar için. Ama bunu kim yapacak derseniz bunlarla ilgili de çok fazla çalışma var. Yani belediyelerin yapabileceğini düşünüyorum ben. Belediyelerde bu çalışmalar yapılabilir. Çünkü en çok engelliye yakın çalışan belediyeler hani tek tek. Bununla ilgili çözümler konusunda dediğim gibi acil eylem planlarında çalışılabilir.
Hocam özellikle bu çalışmanın daha kapsayıcı olabilmesi adına sizce ne olması gerekir? Çünkü siz her zaman kapsayıcılığa önem veriyorsunuz, konu ne olursa olsun.
Valla yani olması gereken şeylerin hepsini söylüyorum. Hukuki dayanaklar var, uygulamalar yok. Biz burada sivil topluma çok önem veriyoruz. Yani bizim gibi merkezler bu işin bilimsel yanını öne çıkararak elimizden geldiği kadar bunu ortaya koyan ve buradaki yöntemi olabilecekleri ortaya koyan böyle başka kurumlar da var. Ama burada gerçekten ses getirecek çalışmaları yapacak olan veya bazı şeyleri bu başlatılan çalışmaları devamında ateşleyecek olan iyi bir sivil toplum olması gerekiyor engellilik konusunda. Bizim birlikte çalıştığımız Beyaz Baston'da yaptığımız mesela Engelsiz Erişim Derneği böyle bir dernek. Bunun gibi başka dernekler de var. Erişilebilirlik konusunda çalışan sosyal girişimler var. Gençler var daha doğrusu sizin gibi Deniz. Bu gençler bu yolu yürüyecek, yürütecek, zorlayacak gençler ve tabii ki yönetimler aslında engellilik konusunda çalışma Türkiye'de son 20-25 yıldır engellilik konusunda çalışmalar belirli bir düzeyde devam ediyor. Ama uygulamalarda eksikliklerimiz var. Bu boşlukları, ben boşluk diyorum bunlara. Yani bu arada boşluklar kalıyor. Ama bu boşlukları dolduracak kurum olarak da sivil toplumu görüyorum. Yani burada boşluk olduğunu öne sürecek veya boşluk olduğunu ortaya koyacak belki akademi olabilir ama burada ateşlemeyi verecek de sivil toplum ve tabii ki devletin de bütün yönetimlerinde bunlara karşı gereken önlemleri alması lazım. Biz Aile Bakanlığı'yla dönem dönem çok daha yakın çalışmalar içinde olduk. Bu dönem çok öyle değiliz. Yani yönetimler değişiyor biliyorsunuz. Hani şu anda çok engellilikle ilgili birebir diyalogta olabildiğimiz dönem dönem mesela pandemide çok daha yakındık oradaki genel müdürlerle, işte birlikte toplantılar yaptık pandemiyle ilgili, çözümlerle ilgili, sorunlarla ilgili. Şu dönem o kadar biz de hani yeni yönetimlerle belki bizden de kaynaklandı. Çok iletişimde değiliz ama iletişimde olmamız çok önemli diye düşünüyorum. Yani buradaki bütün paydaşların, ben paydaşları şöyle söyleyeyim size, hani ben akademik tarafında olduğumu düşündüğüm için akademi dışında mutlaka işte bakanlıklar, belediyeler ve sivil toplum birlikte çalışması gerekiyor. Bir de tabii özel sektör, işte odalar, meslek odaları.
Peki.
Yani bizler hepimiz bu sorunun aslında birer çözümü olma konusunda farklı rollere sahibiz ve bu rolleri de birimiz biraz hani daha geriden geliyorsa diğerleri onları harekete geçirerek bu rolleri yerine getirerek bu çözümler konusunda adımlar atmamız gerekiyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, biz bu hafta İstanbul Üniversitesi En Uygar Engellilik Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdüresi Profesör Doktor Resa Aydın'la geçtiğimiz Dünya Engelliler Günü'nde İstanbul Üniversitesi ev sahipliğinde gerçekleştirilen kapsayıcı afet özelinde deprem yönetimi ve çözümler üzerine söyleştik. Kapsayıcı Afetler Özelinde Deprem Yönetimi adlı kongre üzerine söyleştik. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil. Sosyal farkındalık gerektiren konuları pozitif barış ışığında kapsayıcı minvalde sıradanlaştırabiliyor olmanız olsun. Hoşçakalın. Engelsizsesler.